Sizi ozan olmanızda etkileyen birçok faktör var. Bunlar neler? Siz hangi faktörleri sayıyorsunuz ozan olmanıza yardımcı olan?
Şimdi Hulki Bey, ben oraya bir şeyle gireyim. Yani Ozan Arif nasıl oldum? Hiç, ben öğretmendim. Öğretmen okulunda okudum. Öğretmenlikle hayatımı geçecek diye düşünüyordum. Ozan Ariflik falan diye aklımdan geçmiyordu. Ama bir fikri mücadelenin içerisindeydik 80 öncesi. Bu bizim kesimde sanat açısından bir kıtlık vardı. Yani bir şeyimiz vardı. Sinemamız yoktu. Sanatçımız yoktu.
Bugün var mı?
Bugün de aynı sıkıntıyı, bugün de yoktur.
Bugün sinemanız var mı?
Aynı sıkıntıyı çekiyoruz. Bunlar yoktu. Dolayısıyla böyle azıcık bir kabiliyeti olan arkadaşlarımız işte toplandığımız arkadaş grupları içerisinde efendim bir öne çıkardı. Neyse kabiliyeti, azıcık tiyatro kabiliyeti varsa tiyatrocu, işte tiyatro grubu kurardık. İşte biri şiir söylüyorsa ona şiir söylettirirdik. İşte biz de hobi olarak sazımı çalıyordum. Kendime göre türküler yapıyordum. İşte çık falan derneklerimizde, ocaklarımızda söylerken ederken bir de adımız Ozan Arif olarak kendimiz sahnede bulduk. Diyelim ki Samsun'da söylüyorsam Çarşamba'dan gel dediler. Efendim Espiye'den gel dediler, Giresun'dan gel dediler, buraya da gel dediler. Bir de bu küçük küçük odacık yerlerden sinema salonlarına taşıverdik. Millet bize Ozan demeye başladı. Aa, millet bize Ozan diyor. Kendi kendimize düşündük. O zaman bu milletin bize verdiği bu unvanı hak eden bir duruma girmemiz lazım. Yahut da bundan sıyrılmam lazım benim. Yani bu ağırlığı taşıyamam.
Baktınız ki bizi ozanlığa doğru itiyorlar.
Evet, hani vardır ya gemi düşmüş de şeyden hiç kimse atlamıyor da bir yolcu atlamış, kaptan övüyormuş, bakın tayfalara kızmış, görüyor musunuz, utanmıyor musunuz, bak yolcu atladı kurtardı deyince bizim Karadenizli bırak demiş kaptan ya şu arkamdan kim tekmeyi vurdu siz onu söyleyin bana.
Ters.
Biz kendimizi Ozan olarak bulduk. Ha, bunun şuuruna 80 öncesi varmıştık ama 80'den sonra daha bir büyük ağırlık çöktü omuzlarıma. Yani 80'den sonra benim bu işi hakkıyla yapmam gerekirdi. Oturdum, düşündüm. Tabii çevremin, bizi sevenlerin, bizi Ozan Arif'i yapan yürekler var. Yani her şeyi kendimizde bulmayalım. Öyle bir an geldi ki hak ediyoruz veya etmiyoruz. Neredeyse hayatımız Ozan Arif çemberi içerisine sıkıştı kaldı.
Yoksa ozanlık yani ıspanak değil, dikmeyle falan olmuyor. Şartlar yaptı beni. Ama ben şimdi alalım şimdi Erzurum'daki aşıklık geleneğini, yani Sümmani babaları, Huzuri babaları alalım. Onlarınki daha bir ayrı gelişti. Usta çırak geleneği, şartlar, sevdalar, aşklar. Benimki daha bir başka oluştu. Esasında derununda birbirine benzerlik var ama biraz ayrıştık. Yani zaman zaman yaptığım işte sanki o geleneğe ben de yani kötülük mü yapıyorum gibi düşündüğüm oldu. Yani politize fazla olduğumu. Hatta şu saza, şimdi birileri için amaçtır bu Hulki Bey. Türkü, müzik amaçtır. Allah-u alem ben bundan şeyde değilim ama ben araç yaptım. Benim sevdam, benim bu vatana, bu millete, bu dine, bu devlete olan sevdamın aracı haline getirdim ben onu. Benim için amaç değildi müzik. Araç haline geldi bende.
Yani saz aracılığıyla siz bir mesaj vermeye çalışıyorsunuz.
Şiirimde, tabii şimdi bana derler zaman zaman. Evet, mesaj vermeye çalıştım, inançlarımı anlatmaya çalıştım ben. Ama zaman zaman hep bunların içinde değilim. Benim gönlüm yok mu? Ben sevmesini bilmiyor muyum? Ben aşık olamam mı?
Zaten mesaj vermeyene ozan denir mi? Ozanlıkla aşıklık belki aynı gibi algılanıyor ama burada farklı.
Yani orada belki ayırabilirsiniz. Esasında pek şey değil. Yani mesaj derken
Toplumsal bir...
toplumsal kaygıları daha fazla şeye taşıdık. Şimdi dün mesela bir hayran olduğum, dün de varmış bu Seyrani Baba, Develi. Yani korkunç bir derya. Allah nur içinde yatırsın. Büyük tesirinde kaldığım büyük usta. Çok önceleri yaşamış. Neredeyse ipe kafası takılacakken Osmanlı Sarayı'na kadar çıkmış. Oradan hemşerileri zor kurtarmışlar. Yani o tipler de var geçmişte. O tip insanlar da var. İşte alırsınız Pir Sultan'ı kendi halinde değerlendirirsiniz. Dadaloğlu efendim, bir Köroğlu, bunlar hepsi bir ayrı derya. Bizim, evet, buyurun buyurun.
Onun için Yunus Emre şunu söylemiş herhalde. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı. Yani ozanların başına geçmiş yıllarda, yüzyıllarda da çok tehlikeli işler gelmiş. Kimileri başını da vermiş bu yolda, değil mi?
Verdi tabii.
Şairi, ozanı. Ozanlık da neredeyse silahşörlük gibi olmuş. Silahı, elindeki sazı ve ağzındaki sözü. Öyle değil mi?
Evet. Aynen dediğiniz.
Sizin ozan olmanızdaki etkileyici unsurlardan bir tanesi öğretmenleriniz. Az önce de söylediniz. Kemal Giritli'yi söylediniz. Bir başka öğretmeniniz, ilkokul öğretmeniniz Nazmiye Kırca varmış.
Evet, onda
Askerlerin hayatınızda önemli bir yeri var sizin. Babanızın lakabı Jandarma Mehmet miydi?
Jandarma Mehmet derlerdi babam.
Amcanız ise Hakim Albay Remzi Şirin.
Remzi Şirin avukatlığımı yaptı bu 80'deki mahkemelerimde filan avukatlığım da aynı zamanda.
Bunların mesleğinizdeki, ozanlığınızdaki etkilerini bize biraz daha açar mısınız?
Şimdi fazla bir etkileri olmadı ama yani babam bir memurdu neticede. Daha doğrusu bizim yörede öyle aşıklık geleneği filan böyle bir türkü, sanata efendim düşkünlük vardı. Fakat diyelim amcamı ben hep gurbette bildim. Hep o asker olması hasebiyle uzaklardaydı. Tabii o güzel, o şerefli Türk üniforması, asker üniforması içerisinde hep gıptayla takip ettiğim birisi olmuştur. Babam hakeza jandarma alay komutanlığında sivil şofördü. Gider gelirdim. Askerlerin arasındaydım. Görürdüm. Yani benim ozanlığımdan ziyade onları daha yakından askeri izleme imkanım oldu. Ozanlığıma pek şeyleri yok bunların Hulki Bey.
Peki Alparslan Türkeş'in ozanlığınıza etkisi var mıydı?
Hayır, ozanlığıma etkisi yoktur ama her şeyime etkisi var yani.
Peki şu da bir etki sayılıyor.
Yani
Şimdi Alparslan Türkeş'in görüşlerinden etkilenip onun hakkında ya da onun görüşleriyle ilgili pek çok şiir yazdığınız ortada.
evet.
Ozan bu da sizi etkilemiş olmuyor mu?
O ayrı bir şey.
Yani bu şekilde
Yani ozanlık derken tabii ki yani benim Ozan Arif olarak verdiğim ürünlerin birçoğunda vardır Alparslan Türkeş.
şimdi etkilenmediğiniz kişiye, olaya şiir yazmazsınız, değil mi?
Tabii kesinlikle.
O anlamda söylüyorum.
O anlamdaysa kesinlikle var.
Ozanlığınızda yani sizin daha fazla eser vermenize katkısı olan kişiler, olaylar.
Evet. Olmuştur. Evet. Olmuştur. Ben zaten böyle kendisiyle ilgili birçok destanımız var. Söylediğim şeyler var. Onun çektikleri, onun hayatı bende büyük izler bırakmıştır. Hayatım boyunca putlarla ve putlaştıranlarla mücadeleyle geçti ömrüm Hulki Bey. Gayem bir insanı putlaştırmak değil ama bir değişik muhabbetle bağlıydım. Allah nur içinde yatırsın, yerinin firdevs olduğuna inanıyorum ama bu dünyaya bakış açımda, bu vatana, bu millete, bu dine, bu devlete bir sevda taşıyorsam yüreğimde, onun büyük payı var bunda. Dolayısıyla bunu inkar etmem mümkün değil. Ben onda bir de siyasetçi çerçevesinin dışında seyrettiğim oldu. Çok yakınında bulunduğum zamanlar oldu. En yakında olduğum zamanlar küçük, yani 10 dakikayı bile değerlendirir, bazı şeyleri sorardım. Siyasetçi kimliğinin dışında bir yapı gördüm. Bir sevdam ondan dolayı da artmıştı. Hiç ben böyle gelecek seçimlerin kaygısını falan görmedim Alparslan Türkeş'te. Hep gelecek nesilleri, efendim dünyanın çeşitli yerlerinde envai çeşit ızdıraplara düçar olmuş Müslüman Türk evlatlarının sıkıntılarını dinledim ondan. Yani böylesine bir yapı gördüm. Neticede benim babam memurdu, annem ümmi bir kadındır. Vatan ne, millet ne, din ne, devlet ne, bu değerleri onun kurduğu müesseselerde öğrendim, ocaklarda öğrendim Hulki Bey.
Alparslan Türkeş için Sensin Benim Başbuğum diye bir şiiriniz var, değil mi?
Evet, evet var.
Çok uzun, çok uzun bir şiir ama oradan söylemek istediğiniz bölümler olur mu?
Olur ama Hulki Bey sizin elinizde var mı?
Ben size var tabii ki.
Hemen alayım. O düşen neydi arkadaşlar? Evet.
Düşenler düşsün, siz ayakta kalanlara bakın.
Evet.
Buyurun.
Ha bu efendim bu şey.
Devamı da var onun. Sensin Benim Başbuğum şiiri o.
Sensin benim başbuğum. Efendim bu o daha ayrı bir şiir. Bana verdiğiniz bu şiir yine onun uğradığı hayırsızlıkları yahut onun yetiştirdiklerinin ona gösterdikleri hayırsızlık neticesinde yazdığım. Ne zaman düşünsem hayret ederim. Vallahi aslanım mazini senin. Anlayayım diye gayret ederim. Anlayamam alın yazını senin. 1944 yılından beri defalarca ipten dönmüşsün geri. Hak bildiğin yolda bunların biri yine kesememiş hızını senin. Velakin talihin tersine gitmiş, iyilik yaptığın sana kin gütmüş. Kimler yediyse hep inkar etmiş ekmeğini senin, tuzunu senin. Bugün bile neler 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 var. Gerçi neyi sallar neyi ırgalar. Bülbül diye beslediğin gargalar oymaya kalkıyor gözünü senin. İnsanlar işte bu, hak yardım etsin. Sen benim başbuğum, sen bir yiğitsin. Cahiller ne yana giderse gitsin, arifler terk etmez izini senin demişiz. O, evet,
Demişsiniz. Bu arada tam bir izleyicimizin sorusu denk düşüyor.
evet.
İbrahim Balık. O da öğrenci ya da öğretmen, tam kısaltılmış olduğu için hem öğretmen olabilir hem öğrenci olabilir. Diyor ki başbuğun tarif ettiği ülkü ve gerçek ülkücü tanımını söyleyebilir mi bize Ozan Arif diyor. Onu ben alayım sizden.
Bugün için geçerli olan ülkücü ve ülkü tanımını istiyorlar sizden. Bugün için ülkünüz nedir, ne olmalı ve ülkücü nasıl olur? Onu soruyor İbrahim Balık.
Efendim, ülkücüyü böyle özel bir tarife sıkıştırıp da ben bir yeni münakaşa yahut yeni bir tartışma şeyi açmak istemiyorum. Ülkücülük öyle çok mavi sakallı, lacivert bilmem neli bir varlık değil. Bu vatanın, bu milletin, bu dinin, bu devletin sevdalısı olan bütün yüreklere ben ülkücü gözüyle bakıyorum. Ülkücüdeki bence en büyük özellik bir milleti millet yapan değerleri iyi sindirmiş olması gerekir. Bunların birisi birinden aksak olduğu zaman spastik çocuk görüntüsü verir. Yani eskiden yurttaşlık kitaplarında milletin tarifi vardı. Bir milleti millet yapan unsurları sayarken Hulki Bey hatırlarsınız, siz de o dönemlerden bilirsiniz. İşte dil bağı, din bağı, kan bağı diye sayıp dururlardı. Ama ülkücüler burada bir fark attılar. O tarifte olmayan, o milleti millet yapan orada bir eksik vardı bana göre. Sonradan anladım. Gönül bağı. Gönül bağı yoktu. Bu gönül bağını gerçekleştiren nesile ülkücü dedim ben. Onu da kattılar bunun içerisine. Ve bu gönül bağının bana bugün aynı şey yapılsa bu gönül bağının yerleştirilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu vatana, bu millete, bu dine, bu devlete sevdalı her yüreği ülkücü olarak telakki ediyorum.
Evet, ilginç telefonlar geliyor. Onların bir kısmını bağlayacağız size.
Olur.
Bu arada günlük politikayla ilgili sorular çoğunlukta.
Çok geliyor.
Mesela Alperen Aktürk isimli bir izleyicimiz diyor ki, Ozan Arif Erciyes kurultaylarına neden katılmıyor? Neden katılmıyorsunuz?